Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil mercimek ve şehriyeden hazırlamış olduğum çok lezzetli, nefis bir salata tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle şahane oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Ben bu tarifte bir su bardağı yeşil mercimek kullanacağım. Öncelikle mercimeğimi haşlayacağım. Suya koydum, kaynattım suyumu ve bir su bardağı mercimeği ilave ediyorum ve iyice yumuşayana kadar pişmeye bırakacağım. Diğer tarafta da şehriyelerimi kavuracağım. Uygun bir tavanın içerisine yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz milim küçük bardaklardan. Yağın üzerine bir su bardağı arpa şehriye ekliyorum ve sürekli karıştırarak rengi açık kahveyi alana kadar kavuruyorum. Ben e, arpa şehriye kullandım ama e, farklı şehriye çeşitleri de kullanabilirsiniz. Örneğin e, yıldız şehriye veya e, tel şehriye e, yine kullanabilirsiniz tabii ki. Evet, hiç bırakmadan karıştırarak şehriyemi kavurdum. Tam da bu kıvama geldikten sonra şimdi damak zevkinize göre tuzunu atabilirsiniz bu esnada. E, kenarda mutlaka sıcak suyunuz da hazır olsun. Üzerine sıcak su vereceğiz. Evet, tuzunu da ilave ettim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık son olarak bir buçuk su bardağı da sıcak su ekleyeceğiz. Ve e, ara ara karıştırarak şehriyemizin tamamen suyunu çekmesini sağlayacağız. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum ve kaynadıktan sonra biraz kısık ateşe alıp suyunu tamamen e, çekmesini bekliyorum. Pişme esnasında dediğim gibi ara ara karıştırın. Ee, bu şekilde daha güzel olacaktır. Birbirine yapışmayacaktır. Bu arada yeşil mercimeğimi de hemen kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi bunu süzdüreceğim ve tamamen soğumasını bekleyeceğim. Şöyle bir suyun altına da tutabilirsiniz. Diğer tarafta hemen şehriyeyi de kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekmesine çok az kaldı. Şöyle bir kez daha karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte iyice suyunun çekmesini bekliyorum. Suyunu tamamen çekti. Ee, gördüğünüz gibi tane tane çok da güzel oldu. Şimdi e, soğuması gerekiyor. Mutlaka soğutuyoruz e, yoğurda katmadan önce. Kapağını kapatalım ve bir kenara alalım. Şöyle bir saat kadar güzelce hem demini alsın hem de tamamen soğusun. Biz de bu arada yoğurtlu kısmını hazırlayalım.
Uygun geniş bir tabağın içerisine şöyle dört beş kepçe kadar yoğurt ekliyorum. Koyu kıvamlı bir yoğurt kullanırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Yoğurdumu ilave ettikten sonra üzerine iki diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Benim dişlerim oldukça büyüktü. Şimdi bu ikisini güzelce çırpıyorum. Dilerseniz bu esnada biraz da mayonez ekleyebilirsiniz. Ben mayonez eklemedim. Ama dileyen bir iki yemek kaşığı kadar da ekleyebilir. Evet, tamamen soğumuş olan yeşil mercimeğimi ve şehriyemi içerisine ilave ediyorum. Dediğim gibi soğuması çok önemli. Yoğurdunuz kesilebilir. altı yedi tane kornişon salatalık turşusunu da yine küçük küçük olacak şekilde doğradım. Onu da içerisine ekliyorum. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz ve bir tutam ince kıyılmış da dereotu ekliyorum. Dilerseniz içerisine konserve mısır ekleyebilirsiniz. Veya haşlanmış bezelye de çok yakışır. Ee, içini çeşitlendirmek tamamen size kalmış. Ben bu kadar malzeme ekledim. Çok da lezzetli oldu. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Eğer bu aşamada yoğurdu baktınız biraz az geldi, biraz daha yoğurt takviyesi yapabilirsiniz. Dileyen süzme yoğurt ve normal e, yoğurdu karıştırarak kullanabilir. Ben e, sadece normal yoğurt kullandım. Tuz da ilave etmedim. Şehriyede yeteri kadar tuz olduğu için. Eğer baktınız tuzu az, biraz da tuz takviyesi yapın. Sonrasında uygun bir servis tabağına boşaltıyorum ve üzerini düzelttikten sonra süsleyerek sunum için hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle kaşık kaşık yiyebileceğiniz çay saatlerine, gün sofralarına ve böyle misafir sofralarına çok yakışacak nefis bir salata. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben kenarlarını ince ince kıyılmış maydanozla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Evet, bu nefis salatamız servis için hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz ve devamlı yapmak isteyeceğiniz tariflerden birisi olacak. Evet, hemen şöyle sizlere kıvamını da gösterdikten sonra artık videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok salata tarifi, meze tarifi, çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Tarifle alakalı aklınıza takılan sorular varsa onları da bana yorumlardan yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.